Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bize de hoş geldin.
Ha, hoş bulduk. Nasılsın, iyisin abla? Ey Allah'a çok şükür.
İyidir, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Sağ olasın.
Allah'a hamdolsun. Sağ ol.
Allah da iyi etsin.
Allah razı olsun.
Ne kadar?
Dört bin.
Dört bin.
Evet.
Dört binmiş. Ben veririm sana o. Sen sıkıntı yapma oğlum.
Tamam.
Sen sadece eşyalarını al oğlum. Bu akşam her şey benden. Hiç merak etme sen.
Bu, bunlar bizim değil ha.
Onlar hediyesi.
Bunlar da hediyesi mi?
Evet.
Maşallah, maşallah.
Bak.
Biri tek burçya koy. Böyle yapma. Katlanır.
Tamam.
Katlanır.
Hı hı. Ah lan ah Sedat. Gene dört ayak üstüne düştü oğlum.
Poşete katayım mı bunları?
Yok. Eniştem almış ya. Ben nasıl poşete koyayım?
Tamam.
Tamam, siz bilirsiniz.
Ben veririm.
Bir hadi.
Sen merak etme Sedat. Al ablam. Sedat sen merak etme. Vereyim oğlum. Tamam burada dur. Ne gelsen oğlum burada dur.
Ha durmuş ha. Bir yere git Evet, iyi bak.
Tamam. Evet.
Temassız yok mu?
Tamam. Teması var. Tamam.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim ablam.
Rica ederim. Görüşürüz.
Hayırlı akşamlar.
Eniştemin hediyesi.
Tabi tabi. Yere, yere göreyim seni.
Enişte kartım yok.
Sedo, sana bir sürprizim var oğlum.
Enişte? Nedir enişte?
Al sana kartın. Nasıl?
Sen benden mi ödedin?
Bu kadar basit Sedo. Olsun.
Enişte!
Bu da sana bir kapak olsun oğlum. Bundan sonra enişteden gitmeyeceksin. Geri zekalı. Al sana kapak.